Fiziki mesafe korunacak, maske kuralına dikkat edilecek. Farklı düzenlemeler de var. 5 Haziran'da iç hat uçuşlarına başlamayı planlayan Türk Hava Yolları, virüse karşı birçok önlem aldı. Türk Hava Yolları Genel Müdürü Bilal Ekşi, sosyal medya hesabından bir paylaşım yaparak yolcuların uçuş esnasında dikkat etmesi gerekenleri açıkladı. Koridorda kuyruk ve temas olmaması için yolcular anons ve sıra numarasına göre hareket edecek. Binişte önce arka sıralardaki, inişte ise ön sıralardaki koltuklar için anons yapılacak. Herkes maskeli olacak. Uzun yolculuklarda her 4 saatte bir maskenin değiştirilmesi, bunun için yolcuların yanlarında yedek maskelerinin olması istenecek. Bilal Ekşi'nin paylaşımında el bagajı yerine küçük el çantası vurgusu yapıldı. Fiziki mesafenin korunmasına, hijyene, ellerin yıkanmasına dikkat edilmesi, bilet işlemlerinin de yüz yüze yerine mümkün olduğunca internet üzerinden yapılması istendi.